Kibele yetmiş iki Tarot'tan hepinize selamlar, sevgiler. Evet, şöyle bir dişiller ve eriller karşılıklı konuşsunlar mı? Birbirlerine bir şeyler söylesinler. Bakalım e, neler varmış enerjilerinde, gündemlerinde. Şöyle eteklerindeki taşları bir döksünler istiyorum. Bunu çok istiyorsunuz. Birazcık da böyle duygu kartları aldım, yanına ilave ettim. Şimdi kartları dağıtırken yine bu e, süreci hızlı atlatacağım videonun süresinden yememek için. E, sonra açıklama kısmına gelince yine duyabileceğiniz şekilde videoyu hızlı değiştireceğim. Hadi bakalım, başlıyoruz. Bunları çevirmedim nedense. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Şöyle bir elime alayım. Eril enerji ve dişil enerji. Dişiller sizden mi başlayalım? Erillerden başlayalım. Dediğinizi duyar gibiyim. Genellikle öyle oluyor. Özel, özel açılımlarda da öyle. Abla önce ondan başla. Hadi bakalım ondan başlayalım. Şimdi neler söyleyecekler? Şöyle. Evet sevgili eriller, senden istediğim biraz zaman toparlanmama izin ver. Seni sevmekten asla vazgeçmedim. Diliyorum ki yolun hep yoluma çıkar. Yani sizden vazgeçmemiş aslında sevgili dişil enerji. Birazcık zamana ihtiyacı var. Doğru kişiyle yanlış zamanda tanıştım. Keşke daha önce karşıma çıksaydım. Bakın ya hayatında düzenlemesi gereken durumlar var. Bunun telaşesi içinde biraz zaman istiyor. Ve yolu tekrar size çıksın, sizden ayrılmasın istiyor. Ve bu süreçte de stalk enerjileri var. Sosyal medyadan sürekli seni takip ediyorum. Bana dolaylı olarak gönderdiğin bir pardon her mesajın farkındayım. Şimdi ilişkimiz bir sürümcemede kalmış olsa da senin de aklın bende hissediyorum. Bakar mısınız? Feci stalk enerjisi var burada. Ve burada yakın çevreme senden bahsediyorum. Herkes bir melek olduğunu anlayacak. Aileye bahsedilmiş durumlar var. Sizin de aslında ciddi belki de bir süreç içine girmek istiyor ama hayatında düzenlemesi gereken bazı durumlar var. Bununla ilgili de bir zaman telaşı var. Sizden zaman istiyor. <laughs> Sen hatırlamazsın belki ama ben unutmadım ve romantizm. Sizinle ilgili çok romantik duyguları var ve diyor ki belki özel bir durum olabilir. Sizin unuttuğunuzu düşünüyor ama benim aklımda diyor. Evet sevgili dişillerim, bakalım. Şunları sona saklayalım. Evet. Bakalım siz neler diyorsunuz erillere bu düşüncelerine karşılık. Evet. Seni tanıdıktan sonra başka kimseyi gözüm görmüyor. Sizde de ona karşı aslında güzel duygular, düşünceler var. Beni sevdiğini söylüyorsun ama sorumluluk almaktan kaçıyorsun. İşte hayatında düzenlemesi gereken o durumlar nedeniyle, ay kart nasıl atladı? Ee, bir süreç istemişti ya, sizden zaman istemişti. Aslında siz bunu farklı algılıyorsunuz. Önüme çıkardığın her türlü engeller canımı sıkıyor ya da beni yaralıyor diyorsunuz. Bazı engel durumları aslında bu zaman kazanmaya çalışma. Demek ki ilişkiyi sürümcemede bırakma durumları sizin canınızı sıkıyor. Bu ilişkide hiçbir sorun... E, Pardon, bu ilişkide hiçbir sorun tek taraflı değil. He, aslında benim de hatalarım var diyorsunuz. Aslında bir, birazcık da böyle kendinizi irdelediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Ruh eşim hayatımı bir ışık gibi aydınlattı. Yani ikiniz de aslında birbirinizin yolundan ayrılmak istemiyorsunuz. Bakar mısınız, erillerde de böyleydi. Yolum hep sana çıksın, işte senden uzaklaşmak istemiyorum. Ay bir türlü alamadım şu kartı.
Nerede o ayol? <laughs> Şimdi bulamayınca. Evet, seni sevmekten asla vazgeçmedim. Diliyorum ki yolun hep yoluma çıkar. Aslında bakın sizde de böyle bir durum var. Ruh eşi bağlantısı olduğunu hissediyorsunuz ya da böyle de böyle bir bağlantı da olabilir. Ve yine dişiller, sen duydun mu benim sustuklarımı, ben senin görmediklerini görüyorum ama bakar mısınız burada bu nasıl bağlantıdır ya? O da demişti ya hani size, sen hatırlamazsın belki ama ben unutmadım. Aslında her iki tarafta, taraf da birbirini unutmadığı, güncelde enerjilerde böyle çok yoğun hissettiği bir durum içinde. Burada bir arayış var. Yani onu gözlemleme, bir stalk durumu merak etme. Şöyle yapayım. Durumları var. Hala gözüm sende dediğiniz ve onun da sizinle ilgili yine erillerin de romantik duygularının olduğu bir durum söz konusu. Çok güzel değil mi? Evet, aldık, kabul ettik. Hepinize şifalar olsun. Öpüyorum hepinizi sevgilerle.